Yalova mı? Bu hafta sonu mu? Ya bu şimdi mi söylenir Aylacığım?
Elin saf Rıza. 2 haftadır hatırlatıp durmuyor muyum? Fikri Bey aradı geliyor musunuz diye. Ne cevap vereyim?
Bilmem ki. Şimdiden bir şey demeyelim de mahcup olmayalım ha. Ben ararım Fikri'yi sonra.
Ara ama unutma.
Tamam, tamam Aylacığım, unutmam, ararım. Hadi, hadi hoşça kal.
Hı, ya unutmazmış.
Kalkmayın çocuklar, kalkmayın. Ne oldu dün geceki mesele?
Hüsnü abiyle Melek hastanede. Yaralının ifadesini alacaklar. Saldırganlar aşağıda. Sorgu bekliyorlar.
Mesut'la ikiniz girin. Elebaşı kim?
Henüz bilmiyoruz. Üçü de sabıkalı. Buna benzer suçlar. Yaralama,
Bu saatte böyle apar topar. Nereden çıktı bu Yalova işi anlamadım Rıza.
Uzatma be Aylacığım. Fikri Bey ne zamandır davet ediyor işte. Ben de hazır izni koparmışım. Yarınki toplantıyı halledeyim. Hemen atlayıp geleceğim, tamam mı?
Yarını bekleyip beraber gitsek olmuyor muydu baba?
Toplantı saati belli değil. Altı üstü 2 gün zaten. Hadi, vakit kaybetmeyin.
Anne hazır mıyız?
Tamam, hazırız canım.
Tamam, bavulu ben alırım. Pınar arabaya geçin siz de.
Gel.
Hadi yavrum, hadi.
Baba.
Ne?
Ne oluyor?
Merkezden ayrıldıktan sonra bugün acil toplantıya çağırdılar.
Ne toplantısı?
Terörle mücadele, istihbarat, işte valilik falan filan.
Rıza babanın gönlünü alma operasyonu mu?
Dur şu ihtiyarın da lafını bir dinleyelim dediler herhalde, ne bileyim.
Hiç içime sinmiyor burada böyle tek başına.
Benimki sadece danışmanlık oğlum. Sahada olmayacağım.
Peki.
Bizimkilere bir şey söyleme ama, tamam mı? Bu çok önemli.
Sebep?
Ben varsam işin içinde emir falan dinlemez bunlar. Düşerler peşime. Bir de bakmışsın dalmışlar sahaya. Orada başlarına bir şey gelirse üzülürüz Ali. Sonra çok üzülürüz.
Tamam, bir şartla. Sen varsan işin içinde ben de emir dinlemem. Bu işte beraberiz baba.
Tamam. Bu gece Yalova'da kal sen. Sabah erkenden burada ol.
Anlaştık baba.
Hadi.
Tamam anne. Toplantıya falan girmiştir herhalde. Gelince söylerim, tamam, hoşça kal.
Abi babam söyledi mi sana nereye gittiğini?
Yo. Diğerlerine sordun mu?
Üf, sordum, kimse bilmiyor. Annem aramış, telefonu kapalı.
Sen arasana bir de.
30 defa aradım ya.
Alo?
Selin, sen misin?
Rıza amirim?
Hala büyük bir haber istiyor musun?
Her zaman amirim.
Kap bir kameraman, yarım saate kadar dediğim yerde ol. Kimseye de bir şey söyleme. Ne bir gazeteciye ne de polise, tamam mı?
Polise mi?
Soru sorma. Haber istiyor musun?
Nereye geliyorum amirim?
Tamam Ali, tamam. Söylerim. İyi tatiller.
Ne tatiliymiş bu ya?
Anlamadım vallahi. Ali Ayla ablayla Pınar'ları almış Yalova'ya götürüyor 2 günlüğüne.
Rıza babadan bir haber.
Dediğine göre yok.
Yani Rıza Baba ortada yok. Aile cümbür cemaat tatile çıkıyor. Doğru mu anladım?
Öyle herhalde.
Külahımı anlatsınlar. Ustalar, bu işte bir numara var.
Kesin var. Aylin, baktın mı kızım Rıza babanın telefonuna?
Arada yokluyorum abi, kapalı.
Ne yapıyoruz bu durumda?
Size bilmem. Rıza Baba ortaya çıkana kadar Aylin'le ben buradayız.
Madem buradayız, pide söylesek mi ya dışarıdan ha? Yanına da ayran.
Ben tost yerim abi.
İyi. Neli?
Emniyet Amiri Sayın Rıza Soylu ile röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle bizi evinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aranan zanlı Siden Kurtuluş için ne söyleyebilirsiniz amirim?
Seri katillerin hemen hepsinde rastlanan karanlık bir geçmişi var Siden Kurtuluş'unda. Yani psikolojik yapısı itibariyle oldukça karmaşık biri. Önce kişilik bozukluğu teşhisiyle yatırılıyor hastaneye. Orduyla ilişiği kesilince de iyice dibe vurduğunu düşünüyoruz. Çocukluğundan gelme travmalar da var tabii. Babası Rasim Kurtuluş da olumsuz bir baba modeli. Emekli albay. Son derece başarılı bir askerken yüz kızartıcı suçları sebebiyle o da ihraç edilmiş ordudan.
Ne zaman vermiş ki bu röportajı?
Emniyet Amiri Rıza Soylu ile yaptığımız röportaja devam ediyoruz.
Çılgınlık resmen.
Siden Kurtuluş'un ordudan sonraki sivil hayatında da bir tepe taklak gidiş söz konusu. Yaklaşık 6 ay önce karısından boşanmış. Boşanma sebebi oldukça dikkat çekici.
Ne tür sebepler amirim, sakıncası yoksa?
Bunu açıklamam ne kadar doğru bilmiyorum. Ama uzmanlardan aldığımız bilgilere göre Siden Kurtuluş'un bazı cinsel problemleri varmış. Evlilik hayatını epey sarsmış olmalı. Yani iktidarsızlık. Zanlı iktidarsız biri. Karşınızdaki adam aslında bir zavallı. Bir bakıma acınacak durumda. Ha, ona acıyor muyum? Hayır. Yaptıklarından sonra insan olduğunu iddia eden hiç kimse ona üzülmez, üzülemez.
Açıklamanız için çok teşekkürler amirim.
Rica ederim, rica ederim.
Söz tekrar merkez stüdyomuzda.
Rıza. Rıza nerede?
Rıza Baba yok müdürüm.
Biliyorum olmadığını. Yerini bilen?
Biz de onu arıyoruz saatlerdir.
Çıldırmış bu Rıza. Adam resmen çıldırmış. Duydunuz değil mi dediklerini? Ha?
Bize pek çıldırmış gibi gelmedi müdürüm.
Nerede görülmüş ha? Nerede görülmüş bu yaptığı?
Altın vuruş müdürüm.
Ne diyorsun be sen?
Rıza Baba'nın yaptığı aslında çok açık.
Yani çok da zekice. Daha fazla polis ölmesin diye Siden'i kendi üstüne çekiyor.
Bunun adı altın vuruş müdürüm. Altın vuruş.
Merkez 2372 ve bağlı tüm ekipler. Merkez 2372 ve bağlı tüm ekipler. Küçükçekmece sahilde bir silahlı çatışma ihbarı var. Konum bildirin. Anlaşıldı merkez. Olay yerine 10 dakika uzaklıktayız. Hemen gidiyoruz. Anlaşıldı 2372. Olay yerine takviye ekip yola çıktı. Anlaşıldı merkez, tamam. Merkez 2350. Merkez 2350. Karaköy yakınlarında bir intihar vakası var. Acil olay yerine gidin. Anlaşıldı merkez.
Sağlıkçılar kolunuzu bir görsün amirim.
Önemli değil. Ufak bir sıyrık.
Bari ona doktor karar versin amirim, müsaadeniz olursa.
Bu olanları uygun bir zamanda baştan sona detaylıca konuşacağız değil mi Rıza amirim?
Başlarım amirinizden de şimdi. Affedersiniz müdürüm. Bırakın Nazı Niyaz'ı. Yılanı deliğinden çıkarmak lazımdı.
Böyle değil Rıza Baba, böyle olmaz.
Ömer çoktan uyumuştur değil mi?
Çoktan.
Zeynep, uyuduysa bile aramıza alalım mı? Bu gece bizimle yatsın.
Alalım, iyi olur. Hadi.